Evet, bu bölümde birazcık dublajdan bahsedelim istiyorum. Dublaj ile seslendirme arasında fark var mıdır? Biraz bunun üzerine duralım istiyorum değerli arkadaşlarım. Dublaj filmler üzerinde özellikle o televizyonlarda seyrettiğimiz diziler, sinema filmleri, yabancı diziler, Türk dizileri veya yabancı filmler, Türk filmleri gibi düşünebilirsiniz. Bunlara görüntü üzerine okunarak, oyun verilerek, senkron yapılarak, tonlama vurguya dikkat edilerek yapılan bir seslendirme türü aslında. Ee, seslendirme türlerini incelediğimizde mesela reklam seslendirmesi ayrıdır. Reklam seslendirirken verilecek tonlama, vurgu, coşku apayrıdır. Belgesel seslendirirken vereceğiniz tonlama, vurgu, duygu apayrıdır. Haber seslendirmesi zaten bambaşka bir seslendirme. Haberdeki ton, vurgu değişik. E, dublajda normal televizyon dizilerinden bahsedersek işte çok meşhur bir diziyi ele alın. Çok sevdiğiniz bir diziyi düşünün. Ben burada isim vermeyeceğim. O çok sevdiğiniz dizideki karakterleri seslendiren insanlar var. Evet, giriyorlar dublaj stüdyosuna. Şu anda bir stüdyo içerisindeyiz. Şu anda bir dublaj stüdyosu içerisindeyim ben de. Bu stüdyo gibi bir stüdyoya giriyor ve burada seslendirme yapıyor. Seslendirmelerin evreleri var tabii ki burada yapılan seslendirmenin, yani o dublaj aşamasının. E, bu evrelerden ilerleyen bölümlerde size bahsedeceğim. Dublaj nasıl oluyor? Dublajın A'dan Z'ye nasıl geliştiğini, yani bir aslında çekimden başlayıp kasetin yayına hazırlanmasına kadar geçen süreden de size bahsetmek istiyorum ilerleyen videolarda. Ama şimdi kısaca bahsedersek dublaj için gerçekten çok dikkat gerekiyor değerli arkadaşlarım. Elinizde bir metin var, bir tekst var. Bu tekste bakıyorsunuz. Provanızı yapıyorsunuz. Yani ekranda, görüntüde dublaj yapacağınız kişiyi seyrediyorsunuz. Bakıyorsunuz neler söylemiş, nasıl söylemiş, hızlı mı konuşmuş, yavaş mı konuşmuş. Ona bakıyorsunuz. Nasıl bir oyun var orada? Heyecanlı bir oyun mu var? Durağan bir oyun mu var? Duygusal, romantik bir oyun mu var? O oyunlara bakıyorsunuz. Ona göre de eslerinizi aldıktan sonra daha sonra dublaj kaydına giriyorsunuz ve seslendiriyorsunuz. Burada en büyük zorluklardan bir tanesi oturduğunuz yerden oyun veriyorsunuz. Bakın bir tiyatro oyuncusu düşünün. Sahneye çıkar, karşıda seyirci vardır. Ortam, ambiyans, her şey hazırdır. Ama burada dublaj stüdyosunda bakın bir stüdyo. Oturuyorsunuz. Hiçbir şey yok. Sadece siz yeteneklerinizle birlikte oyun katıyorsunuz ve oynuyorsunuz. Hatta bazen öyle güzel oynuyorsunuz ki oynayan oyuncunun oyununu kurtarıyorsunuz. O diyelim ki çok iyi oynayamamış, oyunculuğu çok iyi verememiş. Siz onu sesle kurtarıyorsunuz. Böyle bir artı değer de katıyor dublaj. Evet, bugün dublajdan bahsedelim istedim kısaca. Umarım aklınızdaki soru işaretlerinin bir kısmı gitmiştir değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.